Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta müzik kutusu, yani durmadan çalan müzik kutusu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim bugün. Yani çok merak ettiğinizi de biliyorum yani. Girelim. Tek ne lazım onlar söyleyeyim. Öncelikle normal bir tane taş lazım. Ben şunu alıyorum. Sonra müzik kutusu lazım. Sonra redstone torch lazım. Bir de redstone lazım. Ne oluyor be? Aynı şeye bakmışım. Heh. Müzik kutusu. Aynı yere koyuyor. Heh. Şarjım. Ee, şimdi şu taşı ortaya koyalım. Redstone'u da ortasına koyalım. Şimdi şu redstone torchları böyle kenarına koyalım. Sonra üstüne bir de şuraya müzik kutuları da koyalım. Şurası, burası. Üstüne bir de böyle, üstüne bir de böyle, öf olmadı gitti. Üstüne bir de böyle koydunuz mu ne oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öyle çalan bir müzik kutunuz oluyor yani. Ben bir de böyle şu şeklini denedim. Ama sonra bir süre sonra duruyor. Mesela bakın. Daha yeni bende olmadı yani, anlamadım gittim. Ama isterseniz böyle yapabilirsiniz. O şey sizler, o şey sizler de yapabilirsiniz. Böyle tonunu değiştirebilirsiniz hatta. Böyle. Bence çok güzel bir şey. İşte böyle resmen müzik kutumuzu yaptık. Bunun üstüne bir de ben e, kapı zili yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bulmaya çalışıyorum. Artık onu da sizinle paylaşırım. Minecraft'ta yeni yaptım. O ne lan? Kusura bakmayın ama çok ilgimi çekti. Bu ne ya böyle? Allah'ım yarabbim. Bu ne lan, ev gibi. Tövbeler tövbe. Bu ne kardeşim? Ne yaptınız ya buraya? Resmen ev gibi bir şey yapmışsınız ya. Ev yaptıysanız niye kullanmıyorsunuz ya? Şimdi zombi mombi gelecek. Bir de onunla uğraşacağım. Manyak ya bunlar.
Güzel yerde hatta, biliyor musunuz mu? Hatta bir dahaki evimde böyle bir şey yapayım ya. Hoşuma da gitti. Böyle kumdan ev gibi. Üst tarafı da var. Ya bu şeymiş. Resmen böyle açıklık bir yer yapmış. Arkadaşlar. Buradan girmiştik. Burayı da böyle kule gibi bir şey yapmışlar herhalde. Ne bileyim. Nereye yaptıydım ben bunu? Ha, oraya. Nerede kalmıştık? Ha, videoyu sonlandırıyordum. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir dahaki Minecraft'ta e, ne bileyim ev yaparsam falan onları sizinle paylaşacaksam görüş görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın.